Üçlü muhtıra imzalanmıştı, hatırlayacaksınız. Türkiye bazı sözler vermişti İsveç.
Evet.
İşte FETÖ kelimesi ilk kez uluslararası bir metinde geçmişti. Bu gibi ilkleri aslında imza atılmıştı. Olacağını da düşünmüştük ama sonrasında seçimlere yaklaştığımız şu süreçte İsveç'te özellikle skandalların ardı arkası kesilmiyor. İsveç skandallara doymuyor. Manşetler bu şekilde atıldı. Financial Times gazetesi de şöyle bir manşet atmıştı bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından önce. Paludan'ın çirkin hareketinden sonra İsveç'in NATO üyeliğinin çıkmaza girdiğini yazmıştı. Başvuru Türk Büyükelçiliği önünde Kur'an'ın yakılmasıyla tehlikeye girdi şeklinde bir başlık atıldı. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından yapmış olduğu açıklamalarda bu konuya değindi ve NATO'ya girmelerine destek vermeyeceklerini dile getirdi. Neler söylersiniz İsveç'te yaşanan bu skandal olaylarla ilgili? Hem Kur'an-ı Kerim'i yakmaları, işte Paludan aslında devamlı yapıyordu ama uzun zamandır ortada yoktu.
Evet.
Yeniden şimdi bir ortaya çıktı. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde ona benzetilen bir maketinin dar ağacına asılması, şimdi posterinin yerde ayaklar altına alınmaya çalışılması.
Evet.
Buyurun, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii şimdi her şeyden önce bu rezil hadiseyi ne demokrasiyle ne ifade özgürlüğüyle açıklanamayacak insanlık dışı hadiseyi tekrar buradan kınıyoruz. Tabii Türkiye'de, İslam dünyası da bunun bedelini İsveç'e de o ilgili şahsa da ödetmesini bilir hukuki çerçeve içerisinde. Ancak biz ne kadar demokratik olgunluk içerisinde olalım, olursak olalım, ne kadar uluslararası hukuka riayet, bireyin hukukuna riayet edersek edelim, bu terbiyesizler, bu ahlaksızlar, bu ırz düşmanları hiçbir şekilde uslanmıyorlar ve işte bazı büyük hamisi olan ülkelerin arkasına saklanıp ne yazık ki bizi bu şekilde tahrik etme yoluna gidiyorlar. Tabii şu an İsveç açıkçası çok edilgen bir ülke. Hiçbir hüviyeti yok. İki taraftan edilgen. Bir, Amerika tarafından edilgen. Amerika şu an İsveç'i piyon olarak kullanıp Türkiye'yi tahrik etme peşinde. Diğer taraftan da PKK o kadar nüfus sahibi olmuş ki zaman içerisinde artık İsveç'te. İsveç'i karıştırması, İsveç'te toplumsal bir hareket ortaya koyması ve İsveç hükümetini çok ciddi noktada tehdit etmesi artık onun olağan kabiliyetlerinden birisi haline gelmiş. Bu vesileyle aslında bunu da gördük.
Bakın Rusya-Ukrayna savaşının çok sıcak olduğu bir süre esnasında İsveç ne yaptı? Daha önce yapmadığı bir şeyi yaptı. DHKPC, PKK, PYD, FETÖ bunların hepsinin terör örgütü olarak tanınmasını ve belli noktada işte kanun değişiklikleriyle iadenin önünü açan bir müzakerenin önünü açtı. Ne oldu da sonra bunlar geri plana gitti? İşte bir tane bile doğru düzgün bir iade talebimizi doğru düzgün cevaplamadılar. Verdiğimiz listelerin hiçbirisi iade edilmedi. Diğer taraftan da işte önce Sayın Cumhurbaşkanımıza bir saygısızlık, daha sonra dinimizi, kutsal kitabımızı hedef alan bir yaklaşım. Tabii burada İsveç sadece ben NATO'dan olacağı kanaatinde değilim. NATO'dan zaten oldu. Türkiye artık bunun hesabını NATO'da soracaktır. Ama şu an artık dikkat edin, bütün küresel ve bölgesel krizler hemen hemen her ülkeyi etkiliyor. Rusya-Ukrayna savaşı vesilesiyle, pandemi vesilesiyle bunları bir kez daha gördük. Yarın Türkiye'siz bir Avrupa, Türkiye'siz bir İsveç, uluslararası platformda bunun bedellerini çok çok farklı mecralarda ödeyecektir diye düşünüyorum. Tekrar bu vesileyle bu olayı telin ediyorum, kınıyorum.
Evet. Evet.
Sonuçta ifade özgürlüğü ile nefret suçu arasındaki farkı bilecek noktadayız. Hala pişkince bunu savunmaları da işte İsveç'in geldiği noktayı gösteriyor.